Hangi kolu söküyorlar Ömer?
Önce orta kol hocam.
He.
Orta kol.
Gevşek.
Ha, tamam.
Sonra hocam.
Bundan küpe mi yapıyorduk?
Ha, video mu çekiyor?
Yok hocam, çıkmazsın diye daha hocam.
Öyle mi?
Tamam.
Biliyor işi, görüyorsunuz yani.
Sayın Müsteşarım.
Yavaş.
Çek şimdi bakalım.
Bak bir dakika, bir dakika.
Tam çift olacak.
Bir dakika, o, o, o tekme öyle atılmaz. Ha, sen gittin kaldın zaten. O çamur yapıyor.
Hocam
Böyle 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 vurulmaz.
Kim elleyecek şimdi ona?
Sen at teper gibi.
Tarlada çamur mu aranır?
At teper gibi öyle vurulur mu?
Peçe, peçete alsın temizlesin hocam.
Nasıl tekme atılır? Bak, bir saniye bak, bak tekme atmak bile önemli. Şimdi bak bu tekmeyi var ya.
Onun tek, teknikleri var hocam.
Şimdi bak. Bir, bir saniye bak. <laughs> Çek sen şimdi bunu. Şimdi bunu bak şurayla yapma. Niye şu desteksiz?
Altı pis çünkü. altı da pis.
Ya hayır ya şöyle vurursun.
Ayağını bacağını çıkar Allah korusun.
Ayağını şey yaparsın.
İş kazası hocam.
Bilenler tabii Şimdi bunu at teper gibi bu böyle de olmaz.
Olsun hocam, hastaneye gidiyoruz.
Yani o tamamen dengesiz, kontrolsüz olur.
Doğru hocam.
Ya şunu hani destekli şöyle, şuradan destekli vururlar ya.
Topu hocam.
Önce iş güvenliği.
Şu biraz daha şu aynen.
Aşağıda.
Şu aşağıyla. Yani
Ayak içi.
Sağ kavis alır o zaman.
Kamerayı birine devret.
Yani biraz şu topuğa yakın.
Tekere
Yani biraz böyle hani şuradan destek alsınlar.
Benzer, bayağı kameramana
Aynen.
Ayağını şöyle. Tamam mı? Yani bu tek Ömer neredesin?
Hocam sakatlarsa anlar
Nasıl teknik hocam?
Nasıl teknik yapılır sen?
Yani öyle.
Kadir Lacivert.
Şurası Sinem.
Ha, az Ya şöyle yaparsan şu bükülür yani.
Ömer sen de hiç göstermiyorsun. Ayağını kıracak.
Diyeyim oğlum.
Bükersin.
Yani
Ya bu da önemli.
Evet hocam.
Hocam her şey önemli ya.
Allah Allah.
Yani.
Yani bu ka- böyle yaparsan
Bunu öğrenmeden makine takamazsan.
Hocam ben yanlış gösterdim ki arkadaşlar anlasın diye.
sen anlatmaya vesile oldun.
Takalım mı hocam?
Söktünüz mü?
Söktük.
Sakın hadi.
Ali.
Yani hocam
Önce hangi kol?
Orta kol.
Orta orta kol.
Hayır hayır hayır.
Aferin öğrenmişler.
Yok hocam.
Hocam önce orta kol değildi.
Önce yan kollar hocam.
Başta şu kol.
Sökerken Sonra
Sabit takılır. sağ ayağını. Önce yanıltmak için sort hemen Önce
Şaşırtmayın. Ömer niye şaşırtıyorsun?
Hocam nasıl farklı herhalde. Biri sağ diyor, biri sol diyor.
Vur ayağını.
Ayağı topula, topula, topula.
Hocam çamur var.
Bak geri gel şöyle bir ha. Bak ayağını incitme. Nasıl vuracaktın?
Hayır, hayır.
Ha. Bak. Bak burayla değil ya. Az
Orayla vuruyorum da bottan öyle görünüyor hocam.
Var ya ayakkabı topuk olsa kırdıydım çoktan.
Kaç kaç hocam.
Hocam olmuyor ki.
Oho.
Ben vurayım. Şöyle vuracaksın bak.
Kolu ayarlamayı denesene. Kolu ayarlamayı denesene.
Şu topu koldan ayarla o zaman.
Ben
Bence de yani.
Ha, şu pimi tak şuraya koldan ayarla.
Kimi?
Kaç şimdi bak. Durun şuraya bir çekeyim ben. Geri. Şimdi vur bak.
Yok yok. Şeyden, koldan.
Yok, Uğur
Az geri gelmem lazım hocam.
Gelmeye gerek yok da.
Geçiyor bu hocam.
Ne tarafa çevir?
Sen vursan şimdi oturur vur vur.
Vurursun şimdi otur.
Şimdi oturur şimdi oturur.
Vur bak.
Çok hızlı da vurma. Şöyle bir
Şimdi vurun.
Yavaş şekilde vuruyor.
geçecekse geçer o. Yavaş. Ha,
Az daha vur ya.
Ayarlamasaydı olmazdı hocam.
Ben şimdi şeyi geri çektim ya ondan oldu.
Kamerayı devretsene.
Oldu, Kalk bakayım onu.
Şey Emre öbür tarafı da
Kanka öyle dengesiz olur. Öyle dengesiz olur.
Niye açıldı o kadar?
Dengesiz olur.
Bu niye açıldı?
Oynamıyor ki yalama.
Eşit yapacağım.
Aa bak.
Elin ayarını ayarıcım
Şurayla şura eşit olacak da şu an eşit değil.
Şenol onu yapmayı devret hadi.
Evet o kaldı. Emre.